Merhabalar, Ekrem İmamoğlu kendisi hakkında yürütülen kent uzlaşısı soruşturmasında ifade verdi ve emniyetteki ifadesinde dikkat çeken detaylar var. Ekrem İmamoğlu'na sorulan soruda Duran Kalkan ve Yıldırım Kaya'nın açıklamalarının ardından HDK şüphelilerinin belediyede çalıştığı ifade edilmiş ve kent uzlaşısı ne zaman, ne amaçla kuruldu diye bir soru soruluyor ve Ekrem İmamoğlu'nun cevabı ise şöyle. Ben 2018 Aralık ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Millet İttifakı tarafından ilan edildim. O dönemde İstanbul'da Millet İttifakı'nı temsil eden CHP ve İYİ Parti Genel Başkanlarından da izin alarak Millet İttifakı adayıyım. Bunu elbette söyleyeceğim ama müsaadenizle ben buradan İstanbul İttifakı adayı olduğumu ifade etmek isterim. Bu anlayış ile biz ileride bütün ülkemize Türkiye İttifakı'nı temsil etmemiz gerekir dedim. O günden bugüne her siyasi yarışta, özellikle İstanbul seçimlerinde İstanbul İttifakı ve Türkiye İttifakı ifadelerini sayısız kere kullanmışımdır. Başka bir siyasi partinin yaptığı tarif ve de o tarife aynı duyguyu paylaşan kişilerin durumu kendilerine bağlar. Kent uzlaşısı iadesi DEM Parti söylemi olduğunu biliyorum. Yukarıda ismi geçen terör örgütleri ve bağlantılı bir kısım terör örgütü üyelerinin ne isimlerini ne de söylemlerini biliyorum. Ne de takip ettim, öyle bir merakım da yoktur. 2024 yerel seçimleri öncesi bilindiği üzere İstanbul'da DEM Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı çıkarmıştır. Buna rağmen CHP İstanbul ve birçok ilimizde Türkiye İttifakı söylemiyle sloganlaştırırsak kapsayıcı bir yerel seçim politikası gütmüştür diye düşündük diyor. Ve bu çerçevede İstanbul ve Türkiye'nin muhtelif illerinde, ilçelerde oluşan meclis üyesi listelerinde her parti ve görüşten isimler dahil edilmiştir. İstanbul'da birçok ilçede geçmişte başta AK Partili olmak üzere İYİ Parti, MHP, BBP, DEM gibi birçok partide siyaset yapmış insanlar listelere dahil edilmiştir. Bu süreçte CHP Genel Merkezi üzerinden onaylı listeler halinde ilçelere tevdi edilmiş ve ilçe seçim kurullarına teslim edilmiştir. Bilinmelidir ki ilçe seçim kurulları hakkında terör örgütü üyeliği dahil seçilme hakkına sahip olmayan kişileri listelerden çıkartır ve onların yerine isim verilmesi konusunda tanınan sürede tamamlanması istenir. Yukarıda soruda gördüğüm kadarıyla 2022 yılında tespit edildiği söylenen insanların 2024 yılındaki bu listelerde görülmesi halinde müdahale edilmesi ve çıkartılması gerekirken AK Parti'nin İstanbul'da ve 26 ilçede kaybettiği seçimden yaklaşık 7 ay sonra başlatılan soruşturma süreci ile meclis üyelerinin bahsi geçen ve terör örgütü olduğu ifade edilerek örgüte üyelik suçlarından yasal işlem başlatıldı.
Bu işlemi bir kasıtlı itibarsızlaştırma süreci olarak görüyorum. Ya YSK görevini yapmamıştır ya da yürütülen soruşturmalar hakkaniyetli değildir. Sonuçta işlem yapılan insanların içinde devlet memuru dahi vardır. Konuyla ilgili bilgim bu kadardır. Kent uzlaşısı bana değil, şu anda Türkiye'nin mevcut siyasi gündeminde hükümetle yoğun diplomasi içerisinde bulunan DEM Parti yöneticilerine sorulmalıdır diyor Ekrem İmamoğlu emniyetteki ifadesinde. Yani diyor kent uzlaşısını bana değil, şu anda hükümetle haşır neşir olan DEM Parti'ye sorun diyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun bu emniyet ifadesi ortaya çıktıktan sonra bugün Tuncer Bakırhan'a soruldu. DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakırhan Habertürk'teydi. Habertürk'te de haliyle bu soru kaçar mı? Kaçmaz. Yani Habertürk'teki gazeteci hemen sordu. Tuncer Bakırhan da Ekrem İmamoğlu'nun bu çıkışıyla ilgili şunları söylüyor. Direkt aslında ifadeleri aktarmakla devam edeyim. Tabii kent uzlaşısı bizim kullandığımız bir kavram. Bizimle birlikte aslında Türkiye'de üzerine yazılan, çizilen, birçok yerelde aslında uygulanan, hayata geçen ve sonuç alan bir tarif, bir tanımlamaydı. Yani Türkiye İttifakı olunca suç değil, kent uzlaşısı deyince mi suç oluyor? Ben de o soruyu sorayım Savcı Bey'e. Ya da Esenyurt uzlaşmacı olunca suç, İstanbul İttifakı olunca suç olmuyor mu? Böyle saçma sapan isimler, takıntılar, bunun üzerinden Türkiye gündemini meşgul eden, kriminalize eden, özellikle bizden çıkmış ya da işte kamuoyundan, zeminden çıkmış kavramlar üzerinden bazı şeyleri tartışmak gerçekten çok üzücü diyor. Ve Bakırhan sözlerine şöyle devam ediyor. Ülkenin çok önemli gündemleri var. Bölgede çok, çok önemli sorunlar oluyor. Dünya farklı şeyler tartışıyor. Biz İstanbul İttifakı mı, kent uzlaşısı mı, kimden çıktı, kim dediğini tartışıyoruz. Kent uzlaşısı gayet açık. Net içeriği gibi isminin de açık ve net olduğu bir uzlaşıdan bahsediyoruz. Bu bizim partinin tartıştığı bir aslında işbirliği yöntemidir. Biz de kent uzlaşısı kararı ile birlikte aslında yereli inisiyatif veriyoruz. Demokrasiyi önemseyen, yereli önemseyen bir siyasi parti genel merkezin koridorlarında, kapalı odalarında Esenyurt adayını, Kars adayını, Mardin adayını belirleyemez. Kent uzlaşısı aynı zamanda Diyarbakır için de geçerlidir. 100 bin üzerinde delege sandıklara giderek kendi yöneticilerini seçti. Sanırım dünyada herhalde hiçbir siyasi partinin demediği bir yöntemi bu seçimle hayata geçirdik. Kentin kendi dinamiklerini, kendi özgür ve örgütlü yapısını, kendi bireyini, kendi insanını, kendi yaşayanı, kendi yönetecek belediye başkanı belirlemesi ne zamandan beri suç oldu diyor. Şimdi gazeteci araya giriyor. Şimdi kent uzlaşısı tanımını yapıyor Tuncer Bakırhan.
Şimdi diyor ki efendim hani tüm bunlarla beraber hani Ekrem İmamoğlu DEM Parti'ye tepki mi gösterdi? Bu soru işaretleri de hani beraberinde geldi demeye getiriyor. Ve diyor ki size şöyle bir eleştiri de var. Süreç bozulmasın diye DEM Parti kendini geri çekiyor. Hani bu konu hakkında ne düşünürsünüz diyor Ekrem İmamoğlu meselesinde. Şimdi Tuncer Bakırhan diyor ki şöyle tabii hem bir süreç var. O sürecin yürütülmesi konusunda çok dikkatli, titiz, hassas bir süreç olduğu için bir dil, bir pratik içerisindeyiz. Bir taraftan da muhalefet yapma durumumuz devam ediyor. Yani biz şimdi bir çağrı yapıldı. Bu çağrıdan dolayı tutuklamalara, İstanbul Barosu Başkanlığı'na ve yönetimine kayyum atanmasına sessiz kalmayız. Tam tersine bu süreci yürütmemizin sebebi bu antidemokratik uygulamaların olmaması içindir. Seçilmiş bir iradenin gözaltına alınmaması içindir. Tutuklanmaması içindir. Biz bir süreç yürütüyor ve onun hatırına yargı sopasıyla sağdan soldan kim olursa olsun insanlara, kurumlara sopa çekilmesine sessiz kalmayız Eren Bey. Siz sanırım herhalde Türkiye kamuoyunu, yani bizi çok iyi biliyorum. Biz demokrasi mücadelesi veren bir partiyiz. Haktan yanayız, hukuktan yanayız, antidemokratik uygulamaların karşısındayız. Bizim kendi işimiz var, kendi derdimiz var. Bizim üçüncü yol gibi Türkiye'nin demokratik zeminini oluşturmak gibi bir görevimiz var. Bizim kendimizin yönetme gibi bir iddiası var. Biz hiç kimsenin yancısı, aparatı değiliz diyor Tuncer Bakırhan da vermiş olduğu cevapta. Şimdi ben yorumuma geçeyim. Hakikaten bazı şeyleri yani ben bu memlekette, bu memleketimde anlamıyorum. Nedir o? Muhalefetle ilgili yani iktidarın bir şeyi olduğunda ya da yargısal bir şeyi olduğunda falan her neyse yani şu anki süreç ve buna benzer bir süreç olduğunda nedense en şiddetli tepkiyi DEM Parti'den bekliyor muhalefet. Doğru mu? DEM Parti vermeli mi bu şiddetli tepkiyi? Elbette vermeli. Ama anlatmak istediğim şu. O kadar yani beraber aynı masada aylarca yıllarca oturduklarınız sizlere karşı farklı söylem geliştirirken aynı sertliği uygulamayanlar DEM Parti olunca ne hikmetse yani çatır çatır konuşup kamuoyunda yani bu hassasiyeti kullanabiliyor. Velev ki şunu söylemeye çalışıyorum. Daha açık ifadelerle birkaç cümleyle de aktarmak gerekirse bitirirken. Yani herhalde şu. DEM Parti'ye biz ne desek bir karşılığı var toplumda. Haliyle oradan yürüyelim. Başka bir şey değil. Bunu Ekrem İmamoğlu'nun verdiği ifade üzerinden demiyorum. Ayrıca siyasi liderlerin de şu anda o tavra büründüğünü gördüğümden söylüyorum. Yani biz düşersek DEM Parti hemen gelmeli ama DEM Parti düştüğünde yan yana görünmeyelim. İşte muhalefet zaten herhalde son 20 yıldır bu kafada olduğu için bu tartışmalarda dinmek bilmiyor. Her defasında yani böyle yeryüzüne çıkıyor. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan da haberdar olmak için beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.